Sağ şeyini çek ya.
İlyas abi. <laughs> Kurşun nerede diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Alamadım.
Şu anda dökmüş olduğunuz kurşunları ağlara monte edeceğiz. Kolay bir meslek değil, değil mi İlyas abi? Görmüş olduğunuz ağ kurşunlarını sıcak değil değil mi bunlar?
Değil değil.
Şöyle görmüş olduğunuz bunlar serpme ağlara monte ediliyor. Görmüş olduğunuz şu ağlara doğru görüyorsunuz. Bunların hep Şinasi abinin itina ile yaptığı el örgü ağları.
Al sana ile. Ağla. El örgüsü, el
Bir ağın toplam işçiliği bir ay boyunca devam ediyor.
emeği göz nuru de.
El emeği göz nuru. Görmüş olduğunuz bu eski kurşunlar eritilip tekrar kullanılır hale getiriliyor. İlyas abi bu işin uzmanı haline gelmiş durumda şu anda.